Psikolojinin tarihine gidiyoruz. İyi güzel gidelim de neresine gidelim? Nerede başladı bu iş diye çetrefilli bir soru geliyor akla. Organizmanın ilk bilinç emarelerinin olduğu yere gidebilir miyiz? Gidenler var. Ya da ben kimim sorusunu sormaya başladığımız zamana mı gitmeli? Oraya gidenler de var. Antik Yunan'dan da başlayabiliriz. Çünkü en nihayetinde Aristo, Platon, Sokrates'te de psikolojinin daha net olan izlerine rastlayabiliyoruz. Ya da ilk psikoloji laboratuvarının kuruluşundan başlatanlar da var. Ama biz psikoloji tarihinin başlangıcını bin altı yüz elli altı yılında tarihe geçmiş olan Paris'teki büyük kapatmadan başlatarak ele alacağız. Çünkü psikolog Jean-François Marmion işleri buradan başlatmış. Ketebe'den çıkan Psikoloji Tarihi isimli Mehmet Yazgan'ın çevirdiği harika bir nüshası var bende. Müthiş bir kronoloji kitabı şeklinde ve bunun içerisinden konu başlıklarımızı belirleyerek ilerleyeceğiz genel anlamda. Pek tabii büyük kapatma deyince ilk akla gelen isim Michel Foucault'da. Deliliğin Tarihi kitabında işleri buradan başlatıyor. Tabii Foucault güç ve iktidar ilişkilerine daha çok yoğunlaşıyor. O da ayrı bir mesele. İlginç bir şekilde psikoloji bir devlet politikasının çok sert uygulamaları ile konuşulmaya başlandı diyebiliriz. İnsan zihnini anlamaya yönelik bütün bu çabaların asıl şekillenmeye başladığı yer çok karanlık ve çok politik bir olaydır aslında. Yani öyle hadi koltuğa uzanalım, çocukluğumuza inelim şeklinde başlamadı bu iş.